iki yüz altmış altı nolu raporu görüşmeye açıyorum. Görüş beyan etmek isteyen iki yüz altmış altı ile ilgili. Buyurun.
Sayın Başkanım, bugün meclisimiz yoğun bir gün geçirdi her zamanki gibi. Ee, ama bu yoğunluğa değecek en önemli maddelerden birisi bu madde, iki yüz altıncı madde. Nedir bu iki yüz altmış altıncı madde?
iki yüz, evet.
İstanbul'daki bütün özel halk otobüsü, işte Ulaşım A Ş, İstanbul Otobüs A Ş ve İ E T T tek çatı altında birleşiyor. Bu maddeyle Sayın Başkanım artık bütün otobüsler tek renk olacak ve İ E T T çatısı altında birleşecek. Bunun için komisyon aylardır, e, bunun için kurumlar aylardır çalışıyor. E, ben e, bu maddeyle ilgili bir iki e, bilgilendirmeyi İstanbul halkına vermek istiyorum. Yarın ne olacağıyla ilgili, bu madde geçtikten sonra ne olacağıyla ilgili. Söylediğim gibi bu sistemde artık İstanbul'daki bütün otobüsler tek renk ve İ E T T çatısı altında birleşecek. Seferler, e, özel halk otobüsün hatları metro güzergahlarına uygun olarak tekrar şekillendirilebilecek. Böylece ciddi bir İ E T T e, ilave mali yükten kurtulmuş olacak. Şoförlerimiz için de, özel halk otobüsü şoförlerimiz için de artık yeni bir dönem başlıyor. Tek tip kıyafet olacak, mesai saatleri netleşmiş olacak, sosyal hakları daha da zenginleşecek. İstanbul halkının toplu taşımadaki şikayetleri başkanım oldukça azalacak artık. Ee, ve bence en önemli maddelerden birisi artık İ E T T'miz İstanbul'un çok daha fazla noktasına sefer düzenleyecek. Ee, bununla ilgili daha ne derler buna, daha yararlı bir madde de şu: pandemi sürecinde bir belirsizliğe giden toplu taşıma, özellikle özel halk otobüslerimizin gelirleri artık e, İ E T T ve İ B B tarafından bir garantör, yani gelir garantörü haline alınacak. Her ay gelirleri ve giderleri belli olacak. E, sübvansiyon ödemeleri artık kalkacak ve bütün otobüslerimizin her ay ne kazanacağı belli olacak. Ben buradan e, yaklaşık bir yıldır bu maddeyi, bu geçiş süreciyle ilgili hazırlık yapan İ E T T kurumuna, bürokratlarına, şirket başkanlarına, e, Esnaf Odası Başkanı Göksel Ovacık'a, Ulaşım Komisyonu'na, Hukuk Komisyonu'na, e, Plan Bütçe Komisyonu'na, emeği geçen herkese ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Bu yeni bir dönem bütün İstanbul halkına, bütün otobüsçülerimize hayırlı olsun diyorum Sayın Başkanım.
Peki, teşekkür ediyorum. Buyurun Muhammed Bey. Muhammed Bey'e söz verdik. Buyurun arkadaşlar.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, teklif konusu karar ile İstanbul'un özel halk otobüsü işletme sisteminde bir değişikliğe gidiliyor. Belediye yönetimi tarafından teklif edilen e, ve karara bağlanan hususta artık yolcu bazlı ödeme sistemi kaldırılarak taşıdığı yolcu dikkate alınmaksızın otobüslere kilometre bazlı ödeme yapılması sistemine geçilmektedir.
Bu sistem Temmuz ayında meclisimizin gündemine gelmişti. Temmuz ayı gündeminde çıkartılması konusunda arkadaşlarımızın, Cumhuriyet Halk Partisi grubunun bir ısrarı olmuştu. Biz de demiştik ki İstanbul'un ulaşım sisteminde ciddi bir değişiklik öngören bu teklifin bu kadar kısa sürede incelenmesi ve çıkartılması hem mümkün değil hem de sağlıksız sonuçlara meydan verir diye bunu ifade etmiş ve inceleme sürecinde de otobüs işletmecilerimizin mağdur olmamaları için ara bir karar almıştık geçiş dönemini telafi etmek için. Ancak çıkışta maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nden bazı arkadaşlarımız bu durumu suistimal ederek bizim sanki bu sistemi engellediğimiz, bu sisteme karşı olduğumuz gibi bir takım e, spekülatif söylemlerde bulundular. Ancak daha sonra ki süreçte bir komisyon çalışmasının nasıl yapılabileceğinin en güzel örneği olan şekilde bir örnek sergilendi. Bunu özellikle açıklayarak ifade etmem gerekiyor. İlgili kurum olan İ E T T yetkililerini davet ettik. İ E T T yetkilileri, özel otobüs işletmeci şirket temsilcileri, oda temsilcisi, oda temsilci, odanın avukatları yani hukuk müşavirleri, Cumhuriyet Halk Partisi grubundan bu konuyla ilgili olan grup yönetici arkadaşlarım, AK Parti grubundan grup sözcümüz ve grubumuzu temsilen katılan arkadaşlar ve Hukuk Komisyonu'nun, Ulaşım Komisyonu'nun ve Sendikalar Komisyonu'nun yetkilileri, üyeleri bir toplantı yaptık. Bu toplantıda bu konunun tüm tarafları görüşlerini ifade ettiler. Ve bu konuyla ilgili bütün görüşler alındıktan sonra komisyon üyelerimizin ve özellikle özel ulaşım şirketlerinin görüşleri alındıktan sonra gördük ki teklifte bazı hususlarda değiştirilmesi gereken hususlar var. Bazı hak kayıpları söz konusu, aynı zamanda bazı yanlışlıklar da var. Yani İ E T T yetkilileri bu tekliflerini kendileri revize etmek durumunda kaldılar. Eğer Temmuz ayındaki haliyle geçirmiş olsaydık hakikaten büyük bir sıkıntıya da meydan vermiş olacaktık. Ve onların tekliflerini revize etmeleri, bazı Özel ulaşım şirketleri temsilcilerinin hak kayıplarının önlenmesi anlamında komisyonumuz tarafından e, yeniden teklif düzenlenerek bir karar metni hazırlandı ve bu karar metniyle de özellikle özel halk otobüsü işletmeci şirketlerin hem mağduriyetleri hem de onlar arasındaki eşitsizlikler, müktesep haklarının korunması anlamındaki sıkıntılar giderilmiş oldu. Hem de İ E T T'nin bu sistemi uygulayabilmesi adına e, ileride karşılaşabileceği bazı sorunların giderilmesi noktasında ciddi bir çalışma yapıldı. Bu şekliyle de e, tabii ki yine uygulama sırasında bazı aksaklıklar olabilecektir. Ancak bu aksaklıklar da dönem içerisinde giderilebilir. Bu sistemin, yeni sistemin özellikle İstanbul halkına, özel halk otobüsü işletmecilerine hayırlı olmasını diliyoruz. Bizim temennimiz bu sistemin öngörüldüğü şekliyle İstanbul halkına ve özel ulaşım şirketlerine faydalı olması ve e, herkesin memnun kalacağı bir şekilde, özellikle halkımızın memnun kalacağı bir şekilde işletilmesinin sağlanmasıdır. Bu sistem değişikliği teklifinin komisyonda görüşülmesi süreciyle ilgili bu bilgilendirmeyi yapma gereği duyduk. Çünkü komisyonun yönetime veya burada meclis çoğunluğunu sahip olan AK Parti'nin yönetime bazı sorunları aşma konusunda nasıl yardımcı olduğunun da güzel bir örneği olduğunu da ifade etmek isterim. Hayırlı olsun diyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Ne oldu Tarık Bey? Teşekkür edeceksiniz. Edildi ama yani buyurun bir daha edin.
Sayın Başkan, teşekkür ederim. Aslında benimkisi biraz kişisel bir teşekkür, teşekkür olacak. Neden derseniz, mesleğim mali müşavirlik, mesleğim dolayısıyla yirmi yıldır, yirmi yıl aşkın bir zamandır özel halk otobüsünün içerisindeyim. Ee, onların bütün sorunlarını, bütün dertlerini çok iyi biliyorum. Yaşadıkları sıkıntıları biliyorum. Özel halk otobüsleri uzun zamandan beri, uzun yıllardan beri içinde yaşadıkları her türlü soruna ve aldıkları eleştirilere rağmen İstanbul'u taşımaya devam ediyorlar. Burada da uzlaşı kültürünün ve ortak aklın öne çıkmasının ne kadar önemli olduğunu bir kere daha gördük. Esnaf, Büyükşehir Belediyesi, İ E T T, Belediye Meclisimiz, muhalefetiyle iktidar ile bir araya geldiğinde ne kadar güzel ve önemli işler yapabileceklerini bir kez daha göstermiş oldular. Ben bu anlamda Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na başlayarak bütün belediye meclis üyelerimize, emek harcayan, bu konuda emek gösteren bütün bürokratlarımıza teşekkür ediyorum. Özel halk otobüsü esnafına da hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyorum. Suat Bey çok kısa lütfen. Rica ediyorum. Buyurun.
Sayın Başkan, Muhammed Bey'in açıklamalarını e, hep beraber izledik. Hakikaten e, grupların bir araya gelip de olaya enerji katmasıyla daha farklı e, rakamlar, daha reel rakamlar elde edilebiliyor. E, bu hakikaten önemli bir e, görüşmeler silsilesiydi ve iyi bir netice gelindi. Şu yaptık, yapılan e, devrim, bu yeni uygulama İstanbul'daki kent içi İ E T T'nin taşımacılık işine çok yeni bir boyut getiriyor. Ee, çok kısa örnek vermek gerekirse, bundan evvel bir hattan ortalama beş aracın geçtiği, beş otobüsün geçtiği bir e, program varken İ E T T'de, bu Avrupa'da şu anda bir nokta yedi ile bir nokta iki arasında, yani aynı hattan çok araç geçiyor. Sebebi özel halk otobüsleri daha bağımsız olduğu için, daha faydalı, daha çok geliri olan hatlardan sıyrılmak istemedikleri için böyle bir disiplinsizlik vardı. Bugün itibariyle İ E T T'de çok önemli bir aşamaya geliniyor. Ancak e, istenen bütçenin zannediyorum üç yıl. Komisyondaki rapora baktığımda bu bir Temmuz iki bin yirmi bire kadar veriliyor. E, tam bir bilanço dönemine gelmesi açısından iki bin yirmi birin toplamında bu işin rakamsal verine ulaşmak açısından yıl sonu olsa daha iyi olur diye düşünüyorum. E, bu arada İ E T T'nin de pandemi döneminde e, üç yüz seksen milyon T L bir zararının olduğunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Bu konuya emek veren gerek İ E T T'ye gerekse e, parti gruplarının yetkililerine de verdikleri emeklerden dolayı teşekkür ediyorum.
Peki, ben de bütün gruplara ortak çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. iki yüz altmış